Ay.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şuşu.
Çok heyecanlı görünüyorsun. Hayırdır canım, ne oldu?
Şuşu, dedem bugün bizim sınıfı göle götürecek.
<laughs> Ne güzel.
Orada bize yeni bir spor öğretecekmiş.
Gölde ne spor öğretecek acaba? Ben de çok merak ettim. Gölde yapılan bir spor. Aklıma bir şeyler geliyor ama dur bakalım. <laughs>
Ben sporların hepsini çok seviyorum Şuşu.
Sen hangi sporları biliyorsun Pepee?
Aa futbol biliyorum, basketbol biliyorum.
Evet.
Bisiklete biniyorum örneğin. Sonra koşmak, yürümek, trambolinde zıplamak gibi sporları da biliyorum. Ama aslında daha çok spor var değil mi Şuşu?
Evet canım. Tenis, voleybol, jimnastik, dövüş sporları gibi daha adını sayamadığım pek çok spor vardır canım.
Ay ben hepsini öğrenmek istiyorum.
Ne güzel bir tanem. İstersen öğrenirsin tabii ki. <laughs>
Pepee, oğlum.
Ha dede merhaba.
Merhaba koçum. Hazır mısın?
Evet dede hazırım.
Hadi atla o zaman.
<laughs> Çok heyecanlıyım. İlk kimi alacağız dede?
Şila ile Zeze'yi alacağız Pepee. Zeze de Şila'lara gelecekti.
Harika, işte oradalar. Şila, Zeze.
Ha, geldiler.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba kızlar.
Çok heyecanlıyım ben.
Söylemeyecek misin dede? Ne spor öğreneceğiz bugün?
Herkese alınca söyleyeceğim.
İşte Bibiler de orada.
Oo, hepsi toplanmışlar, ne güzel.
Herkese merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
İşte takım tamamlandı.
Şimdi söyleyebilirsin o zaman.
Ha? Neyi söyleyebilirim Pepee?
Bugün hangi sporla tanışacağımızı tabii ki.
<laughs> Tabii ya.
Öyle merak ediyorum ki.
Ben de, ben de. Ben meraktan çatladım bile.
Hadi söyle dede.
Aa, bugün sizi tanıştıracağım sporun adı kürek.
Aa, kürek diye bir spor mu var?
Evet çocuklar, kürek çok eğlenceli spor dallarından biridir.
Ay çok heyecanlıyım çok.
Şimdi çocuklar, önce iki takıma ayrılacağız. Pepee, Zeze, Bibi, Dudu, siz bir takım olun.
<laughs> Takımımıza bir at bulalım mı dede?
Aa, tabii bulabilirsiniz. Keke, Tutu, Mimi, Şila, siz de diğer takımsınız.
Biz de bir at bulalım arkadaşlar.
Bizim takımımızın adı Tonguç takımı.
Hı? Tonguç mu? Nereden buldunuz o adı?
Bir yeniden bir takımız ya biz. Tonguç doğuş demek. Babam söylemişti.
<laughs> Çok güzel, çok anlamlı bir ad oldu bu. Dünyada önemli başarılara imza atan ilk Türk kürekçimizin adı da Tonguç'tur çocuklar.
Ya.
Ha, evet, Tonguç takımı kürek çekmeye hazır. Ya biz de takımımıza güzel bir isim bulalım.
Kürek sporunun çok ama çok eski bir spor dalı olduğu söylenir. Bakın çocuklar, bunlar kürek çekeceğimiz kanolarımız.
Aa, sandala benziyor. Ama zayıflamış sandal gibi.
<laughs> Evet Pepee, doğru. Çok eski zamanlarda insanlar ağaçları oyarak böyle kanolar yapmış. Ve kürek yarışlarının ilk kez Mısır'da Nil Nehri'nde yapıldığı sanılıyor.
Aa, bizim takımımızın adı da Nil olsun o zaman. Kürek sporunun doğduğu yer.
Harika.
Ben de sevdim bu adı. Bence de çok güzel. Nil takımı Tonguç takımına karşı. Ta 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 ta.
<laughs> Tamam, iki takım da o zaman üstünü giysin, gelsin bakalım.
<laughs> Pepee, çocuklar. <laughs>
Merhaba Şuşu.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Şuşu. Merhaba Şuşu.
Aa, merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar güzel olmuşsunuz böyle. Çok güzel görünüyorsunuz. <laughs>
Dedem bize bugün kürek sporunu öğretecekmiş Şuşu.
Ay, çok güzel bir spor seçmiş dedem Pepee.
Hepimiz çok heyecanlıyız.
Biz spor dallarını öğrenmeyi çok seviyoruz Şuşu.
Aferin hepinize. Bütün sporları öğrenin çocuklar. Hepsini yapamasanız bile öğrenmek, bu sporları bilmek, tanımak sizin için çok faydalı.
İşte dedem geliyor.
<laughs> Çocuklar çok güzel oldunuz yahu. <laughs> Durun bir fotoğrafınızı çekeyim. Önce topluca. Şimdi Nil takımı poz versin bakalım. Tonguç takımını göreyim. <laughs> Çok güzel görünüyorsunuz çocuklar. Şimdi önce size bilmeniz gerekenleri anlatacağım. Sonra da mini bir karşılaşma yapacağız. Kimin kazandığının çok da önemi olmayan, spor yapmaktan keyif alacağınız bir karşılama. Hadi şimdi bıkmadan, yılmadan çalışmalarımıza başlayalım. Evet, öğrettiğim gibi düdükle başlıyorsunuz.
Evet, şimdi gerçek birer sporcu hiçbir zorluktan yorulmaz. Nil takımı binsin kanosuna. Gel Keke, sana da yardım edeyim çocuğum.
Ay. Çok heyecanlandım.
Ben de.
Ve Tonguç takımı da biniyor kanosuna. Dikkatli binin, kanoyu alabora etmeyin.
Ay, ne oluyor?
Aman!
Allah, ben ne yaptım?
Aa.
Hı?
Ha?
Ha, tüm takım iyi mi?
Biraz ıslandık sadece.
Islak tonguçlar. <laughs>
Olsun, serinlemişsinizdir.
<laughs> Evet, çok güzelmiş. <laughs> Ben de ıslanayım bari.
<laughs> Hadi yardım edin tonguçlar. Şu kanoyu düz çevirelim.
Evet, kano şu an ters duruyor.
Hadi gelin sizi kanoya bindirmeye yardım edeyim. Dikkatli binin şimdi. Evet, şimdi iki takım da hazırsa düdükle başlıyorsunuz. Öğrettiğim gibi birbirinizle ahenk içinde küreklere asılıp kanonuzu karşı kıyıya doğru sürüyorsunuz. Ben sizi karadan takip edeceğim. Birbirinizle ahengi bozmayın. Ha, çok iyisiniz. Ahengi bozmayın. Evet Nil takımı, aynı anda asılın küreklere. Hadi hadi yetişebilirsiniz tonguçlara. Hadi tonguçlar toparlanın, Nil takımı geliyor. Hadi asılın küreklere. Ha gayret, az kaldı çocuklar.
Bizi geçecekler.
Olur böyle şeyler, durmayın. Asılın küreklere, asılın, devam edin. <laughs>
Dede kim yendi?
Evet, kim önce geldi karaya?
Vallahi göremedim tam çocuklar. Yani ben küreği almaya çalışırken hanginiz önce geldi fark edemedim.
Aa, karşılaşmanın sonucunu bilemeyecek miyiz yani?
Boş verin sonucu. Kendisi çok eğlenceli değil miydi? <laughs> Evet, çok eğlenceliydi. Kollarım üşüyorsa ağrıyor kürek çekmekten.
Hı, benim de.
Gene de sonucunu da bilsek güzel olurdu.
Evet ya.
Annemlere göstermek için biraz da kanadayken fotoğrafımız olsaydı keşke.
Bir dahaki sefer artık üzülmeyin.
Ha, maymuş.
Maymuş bir sürü fotoğrafımızı çekmiş. Şunlara bakın.
Sonucu da çekmiş mi?
Ha? Ha, aynı anda gelmişiz, aynı anda.
Çok yaşa maymuş.
Leli. Liko. Leli, Liko neredesiniz? Ha? Allah Allah. Leli, Liko neredesiniz? Leli. Liko. Leli, Liko neredesiniz? Ha? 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 Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne harika bir gün değil mi?
Evet.
Ay çok heyecanlıyım. Birazdan Leli, Liko ve sizlerle hep beraber harika bir oyun oynayacağız. Çabuk gelseler bari.
Ben geldim.
Aa, işte Leli geldi. <laughs> Merhaba Leli.
Merhaba Kılavuz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Liko nerede Leli?
Aa, bilmiyorum ki, gelmedi mi?
Aa, şu gelen Liko değil mi?
Leli, Kılavuz, merhaba.
Nerede kaldın Liko?
Ay Leliciğim, pazar kurulmuştu yola, çok kalabalıktı. O yüzden geciktim.
Aa, ben bayılırım pazara.
Ben de. Nefis meyveler, sebzeler vardı. Pazarcı abiler bağırıyorlardı. En güzel elma burada. Gel gel domatese gel. Aha!
Ay ben pazarda annemle babamla alışveriş etmeyi çok severim.
Aha, harika bir oyun geldi aklıma.
Gerçekten mi Kılavuz, nedir?
Hadi Kılavuz söyle.
Önce bir hoş geldiniz şarkımızı söyleyelim. Sonra anlatayım. Ne dersiniz?
Ha, olur. Hadi siz de bizimle söyleyin.
Söylemeye kimse kalmasın hadi. Hoş geldiniz şarkımız başlasın.
Hoş
Hoş geldin. Hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Hı? Ha, şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Aha, çok güzeldi.
Hadi oyunumuzu söyle kılavuz.
Tamam, söylüyorum. Oyunumuzun adı... Pazara gittim ne aldım oyunu.
Hı? Pazara gittim ne aldım oyunu. İsmi çok güzel. Peki nasıl oynanıyor?
Ay ben de çok merak ettim.
Hemen anlatıyorum. Bu bir akılda tutma oyunu aslında. Mesela ben Liko'ya pazara gittim ne aldım diye soracağım. O da pazarda satılan bir şey söyleyecek. Pazarda satılan bir şey söyle Liko.
Patates.
Hah, şimdi sen pazara gittim ne aldım diye soracaksın. Ben de hem senin aldığını söyleyeceğim hem de yeni bir şey ekleyeceğim. Sor şimdi.
Pazara gittin ne aldın?
Patates, domates. Şimdi sıra sende Leli. Pazara gittin ne aldın? Liko ve benim dediklerimi sırasıyla yapıp yeni bir şey ekleyeceksin.
Hı?
Ay patates aldım, domates aldım. Heh, ıspanak aldım. Ha çok eğlenceli.
İşte oyunumuz bu. Sayılanları aklında tutamayıp unutan ya da şaşıran yanar ve oyundan çıkar. Oyunu anladık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Siz de anladınız mı arkadaşlar?
Evet. Ha. Yaşasın, bugün de ne oynayacağımızı bulduk.
Ha. O zaman hep birlikte bulduk şarkımızı söyleyelim.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Evet. Şimdi ilk soruyu kim sormak ister?
Hı?
Ben.
Tamam Leli sor. İlk kime soracaksın?
Sana soruyorum Liko. Pazara gittin, ne aldın?
Aha. Elma. Elma aldım.
Tamam, şimdi sen kime soracaksın?
Ben de Leli'ye soruyorum. Pazara gittin ne aldın Leli?
Elma. Bir de erik.
Hı?
Elma ve erik. Ha ha. Kılavuz sıra sende. Pazara gittin, ne aldın?
Elma, Erik ve... Ay arkadaşlar biraz yardım edin.
Arkana bak kılavuz.
Aha, buldum. Harikasınız arkadaşlar. Elma, erik, üzüm. Pazara gittin ne aldın Liko?
Elma aldım, üzüm aldım, erik. Ay!
Aa, yandın, şaşırdın.
Leli haklı Liko. Elma, erik, üzüm deyip yeni bir şey eklemeliydin.
Hay Allah! Karıştırdım birden heyecandan. Neyse, neyse hadi siz devam edin. Kim kazanacak çok merak ediyorum.
Pazara gittin ne aldın kılavuz?
Elma, erik, üzüm ve... Ha?
Hı?
Aha! Bu ne ağacı arkadaşlar?
Kayısı!
Evet, kayısı. Elma aldım, erik aldım, üzüm aldım ve kayısı aldım Leli. Sıra sende. Pazara gittin ne aldın?
Ay, elma, erik, üzüm, şey... Neydi? Heh, kayısı. Ve... Ay, başka ne alabilirim ki pazardan? Arkadaşlar, başka meyve ağacı görüyor musunuz etrafta?
Orada, mavi ağacın arkasında.
Ha, buldum. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu bir nar ağacı.
Hı?
Şimdi sırasıyla sayayım. Elma aldım, erik aldım, üzüm aldım, kayısı aldım, nar aldım. Doğru saydım mı arkadaşlar?
Evet Leli, harikasın.
Pazara gittin ne aldın kılavuz?
Elma, erik, kayısı. Yok yok, armut.
Aa!
Nar. Ay.
Şaşırdım kılavuz.
Evet ya, şaşırdım.
Ha, yaşasın. Ben kazandım, ben kazandım.
Aferin Leli, kutlarım.
Leli kutlarım, tebrikler.
Tebrikler Leli.
Ha, yaşasın. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi size soruyorum. Pazara gittik ne aldık? Hepsini sırasıyla sayabilir misiniz?
Elma, erik, üzüm, kayısı, nar.
Aha, hepsini anımsadınız. Harikasınız arkadaşlar.
Ay bu çok güzel bir oyunmuş kılavuz.
Evet, çok eğlendik.
Hadi o zaman hep birlikte biraz daha eğlenelim. Ve salla çalkala dansımızı yapalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Sonra siz de mesela annenizle pazara gittim, ne aldım oyununu oynayabilirsiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla.
Çalkala, salla, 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, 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 çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 çalkala. Salla, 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, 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 çalkala.
Bir sonraki oyunumuzda sizi yine oyun köyümüze bekliyoruz.
Bizi sakın yalnız bırakmayın.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu.
Bezelye mi ayıklıyorsun sen?
Evet Cucu.
Nereden geldi aklına?
Somuncu baba için ayıklıyorum. Pazara götürüp satacakmış bezelyeleri. Ama o kadar işi varmış ki yetiştiremezmiş. Ben de yardım etmek istedim.
Aferin sana Pisi. Ne kadar güzel bir şey yapıyorsun. İhtiyacı olanlara yardım etmen çok güzel bir davranış.
Teşekkür ederim Cucu. Seninle konuşurken bitti bile.
Harika.
Şimdi hemen bunları Somuncu babaya götüreyim Cucu. Görüşürüz. Ah!
İyi misin? Ayağın acıdı mı?
Biraz ama bezelyeleri düşürmüş olmak beni daha çok üzdü.
Üzülme canım. İsteyerek olmadı ki. Hem senin iyi olman daha önemli.
İyi misin?
Nereden çıktı bu bilyeler?
Bunlar bilye değil canım, bezelye.
Bezelye de nedir?
Bezelye çok lezzetli bir sebzedir Pan. Kalbimizi, damarlarımızı korur. Kansızlığı önler. Karaciğerimize çok iyi bakar. Yani say say bitmez faydası.
Madem bu kadar faydalı, hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmek istiyorum. Bezelye. Hayatıma hoş geldin bezelye.
<laughs> Şu dağılan bezelyeleri toplayalım.
Sahi Pisi, sen bu kadar bezelyeyle ne yapıyordun?
Somuncu babayı götürüyordum. Ayağım taşa takılınca hepsi döküldü.
Ay canım, dur sana yardım edeyim hemen.
Bak, bezelye var burada.
Merhaba kara karga.
Yemeğin kokusunu aldın yine.
Evet, hadi yiyelim.
Dur.
Ha? Neden?
Onlar bizim değil.
Somuncu babaya götürecek Pisi.
Verin de ben götüreyim.
Yok, sen somuncu babaya götürene kadar bezelye kalmaz.
Çok kötüsünüz ama.
Tamam tamam götür hadi.
Pisi, senden bir konuda yardım istemek için geldim.
Tabii Pan, ne oldu?
Konu Pin.
Ne olmuş Pin'e?
Aslında ben kardeşimi üzecek bir şey yaptım.
Ne yaptın Pan? Neden üzdün kardeşini?
Pin bir haftalığına teyzemlere kalmaya gitti. Giderken de en sevdiği çiçeklerini bana bıraktı. Onlara iyi bakmamı istedi. Ben de söz verdim.
Dur tahmin edeyim. Sen çiçeklere iyi bakmadın.
Sorma, aslında baktım. Yani baktığımı sandım. Her gün suladım. Meğer o çiçekler 3 günde bir sulanıyormuş. Bunlar çok suda kaldığı için boyunlarını büktüler. Pin geldiğinde solmuş çiçekleri görünce çok üzüldü.
Ah Pan, keşke kardeşine sorsaydın. Bazı çiçekler çok sulanmak ister, bazıları az sulanmayı sever. Tabii bir de çiçeklerle konuşmak gerekir. Onları sevdiğini gösterdiğinde çok sağlıklı ve mutlu olurlar. Tıpkı bizler gibi. Şimdi çiçekler için bir çözüm bulalım.
Alıp onları sevsek?
Tabii ki seveceğiz. Ama onların topraklarını güçlendirecek bir şey bulmalıyız.
Ne olabilir ki?
Somuncu babaya verdim bezelyeleri. Sana teşekkür etti Pisi. Bak bir de bunu gönderdi.
Aa, bu harika bir bitki çayı. Mis gibi de kokuyor.
Çayı bir kenara bırak da şu çiçek işini halledelim.
Pancığım, çiçeğin ilacı işte bunun içinde.
Hı?
Çay çiçekleri çok iyi gelir. Topraklarını yenileyip biraz bu çaydan verip onları çok seversek bence düzelirler.
Harika! Ben hemen evden çiçeği getiriyorum.
Tamam, o arada ben de çaydan biraz içeyim.
Siz bitki uzmanları çalışırken ben de şurada şekerleme yapayım.
Aklın fikrin yemekte kara kargaş.
<laughs> Öğle uykusuna şekerleme deniyor Pisi. Yiyecek bir şey değil yani.
Aa, bilmiyordum.
Senin de şekerlemen geldi bak. Kapat 2 dakika gözlerini.
Aşk olsun Pan. Ne güzel şekerleme yapıyorduk şurada. Yine ödümüzü patlattın.
Evet ya. Bak.
Ay vallahi şekerleme falan yapmıyordunuz. Bal gibi uyuyordunuz horul horul.
Zaten öyle zamansızca gözlerini kapatıp dinlenmeye şekerleme yapmak deniyormuş. Ben de yeni öğrendim.
Aa, öyle mi?
Bu ne güzel bir çiçek böyle.
Menekşe bu çiçeklerin ismi.
İsmi de güzelmiş.
Kara karga şekerlemeden derin uykuya geçmiş. <laughs>
Aa, uyandıracağım hemen.
Dur dur, neden uyandırıyorsun? Bırak uyusun.
Menekşeleri o kaba sesiyle ürkütecek.
<laughs> Çiçekler sesten ürkmezler ki.
Aa, ama sevince açıyorlar. Bu sesi duymazlar mı?
İlahi Pan, alemsin valla. Her canlı gibi çiçekler sevgiyi sadece hisseder. Nasıl sen benim sevgimi hissediyorsan onlar da hissediyor.
Şimdi anladım.
Hadi şimdi bakım zamanı.
Tamamdır.
Bize yumurta ve toprak lazım.
Bu çiçekler de ağzının tadını biliyor. Yumurta falan.
Yumurtayı toprağa karıştırıp vereceğiz. Şimdi ıslak toprağın bir kısmını alıp onun yerine kuru toprak koyacağız. Sonra da yumurtayla karıştıracağız. Gidip toprak bulalım.
Hadi. İşte toprağımız var artık.
Hadi yumurta.
Aa evet.
Aa. Kara karga.
Daha demin horul horul uyuyordu. Ne çabuk bitiverdi burada.
Tek menekşe seven Pin değil canım.
Hı? Vay, beni şaşırttın.
Ben menekşeleri çok severim.
Hadi bu yumurtayı toprağa yedirelim. İşte çok sağlıklı bir toprağımız var şimdi.
Hadi menekşeleri bu topraklarla tekrar dikelim saksılarına.
Hadi.
Güzel çiçekler, tatlı çiçekler. Sizi çok seviyoruz. Hadi Pan sen de sev onları.
Maviş menekşeler, güzel mor menekşeler. Elimizden geleni yaptık. Hadi artık iyileşin de biz de sevinelim.
Yok yok. Bunlar daha fazla yumurta verelim diye böyle yapıyorlar bence.
<laughs>
Hı?
Bakın, bakın işte bakın. Ne demiştim?
Yaşasın.
Başardık.
Oo güzellerim, sizi çok seviyorum ben. Hemen Pin'e haber vermeliyim.
Hadi götür menekşeleri kardeşine.
Yardımınız için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Dikkat, saksıyı kıracaksın.
Pin, Pin, çiçeklerimiz iyileşti Pin.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Enginara mı? Mantara mı? Bezelyeye mi? <laughs> Evet doğru, bezelyeye. Hadi siz de şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir bezelye çizin. <laughs>